Osmanlı'dan günümüze, icazetten diplomaya.
Felsefe-i Yunaniyan nefsestü heva est. Hikmet-i imaniyan fermude-i peygamber est. Yani diyor ki Yunan felsefesi havai ve nefsani bir felsefedir. Ama hikmet-i imaniyan, iman edenlerin hikmeti, kelamı, sözü fermude-i peygamberi, peygamberin buyruklarıdır. O hadis doğrultusunda. O halde bu çalışma bu yönden bize yepyeni ufuklar açacak veyahut da yeni çalışmalar yapacak. Çünkü o eski diplomalarda yerel isimlerle anılırlardı. Yani Kayserivi, Taşköprülüzade, Ayvansarayı, Aksaray, Aksaraylı, Aksaray. Şimdi bazı yerler var ki o isimleri değiştirmişler. Haliyle yeni nesil dedelerinin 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 nereden geldiğini bilmeleri mümkün değil. Yere nispet edilir. O bakımdan bu çalışma bu yönden e, çok güzel bir çalışma. İlk olması bakımından da e, sevgili Enver'i tebrik ediyorum.
Araştırmacı yazar Enver Beşinci'nin Osmanlı'dan günümüze, icazetten diplomaya isimli kitabı için Cemal Reşit Rey'de tanıtım töreni düzenlendi. Kitapta Beşinci'nin seçkin koleksiyonundan eğitim hayatına ışık tutacak nadide belgeler bir araya getirildi. Cemal Reşit Rey konser salonundaki etkinlikte Beşinci kitaplarını da imzaladı.
Araştırmacı yazar Enver Beşinci'nin özel koleksiyonundan derlenerek yayınlanan Osmanlı'dan günümüze icazetten diplomaya isimli bu eser Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyor.
Koleksiyonerliği eğer Türkiye'de iyi değerlendirebilirsek geçmişteki yok olmuş e, belgelerin, e, atıl, bir işe yaramaz gibi gözüken belgelerin incelendiği zaman bir koleksiyoner tarafından tarihe ışık tutacak e, güçlü kaynaklar e, olabileceklerini görmüş oluyoruz.
Tanıtım töreninde tasavvuf müziği topluluğu da sahnedeydi. Cemal Reşit Rey Tasavvuf Müziği Topluluğu Niyaz İlahileri isimli konseriyle dinleyenlerin gönlünü mest etti.